Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Sizlerle birlikte yine SUPRALAND oynuyoruz.
Evet, hadi bakalım.
Evet. Kalktığımız kal kalt kalktığım
Kaldığımız yerden devam edeceğiz ama bir türlü konuşamıyoruz. Dilimiz dönmüyor. <laughs> Efendim.
<laughs>
Çocuklar siz bilmezsiniz. Eskiden Zeki Alasya, Metin Akpınar vardı. Onlar böyle e, güzel komik replikler yaparlardı. Türk sinemasının e, iki ünlü ismi. E,
Burada kalmıştık. Oh, İngilizdi bu. Ve vurdum.
burada mı kalmıştık? Daha ilerideydik sanki ya.
Hayır, buradaydık bak. Buradan şey almıştık yani şey silahı.
Hmm. Ne silah almıştık babacığım? Lazer yok.
Hani
Lazer silahımız var zaten. Yani.
hı,
Oha!
ana almıştık.
Amanın bu. He, buraya gelmiştik, tamam. Buradan kuru kelleler çıkmamış mıydı?
Çıkmıştı ama şimdi doğmamışlar mezarlarından.
Hmm.
Ee, bakkalcı abi, bakkal.
Selam bakkalcı abi.
Ana.
Hayırlı işler. Çikolata satıyor musun? Yok, bir de çikolata olmaz. Burada pahalı şeyler var diyor. Burası ne? Hmm. Yoksa burası Etiler mi? Etiler değilse Etiler mi? Nı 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 nı.
Ee, biz şuraya gidelim. Ee, şuraya. Herhalde buradaki her, tüm işler bitti.
E oraya nasıl geçeceksin? Oradan mı geçeceksin?
Hayır, şu lazer silah bomba açıldı.
Vay ana. Ulan. Ha, oo, bir sürü.
Oha! Oha!
Allah.
Savaşa girdim ben.
Bildiğin savaşa girdim. Aman aman. Oo, olamaz.
Savaşa gir.
Oo. Yani ölmeme burada ihtimal dışı Mehmet Akif, çünkü çok kalabalıklar.
Nerede dur?
Allah'ım, nasıl bir tane şey çıktı öyle, ben gerçekten çok korktum.
Lan bir çok bir, bir sürü düşman çıktı.
Evet ya.
Şoka girdim.
Aman diyeyim.
Şuraya e, buraya e, şey koymam lazım çünkü bak bak
Ha, e, bal.
aldım.
Hmm, balı aldık. Şimdi burada ne yapacaksın? Zıplayacaksın mı?
Bir dakika.
Ne yaptın orayı? Zedeledin ya. Uy.
Açtı burayı.
Vay arkadaşlar, bunu da öğrenmiş olduk.
Ana düşmanlar.
Oo, aşağıda bir sürü kuru kelle var Mehmet Akif.
Düşmanlar.
Aha da hemen uyandı. Ateş ateş.
Ana onlar ateş etti, bir dakika.
Oo, otuz altı canı kalmış Mehmet Akif. Oo, çok kalabalıklar.
Amanın amanın. Arkadaşlar çok kalabalıklar ya. Bu ne böyle? Oo, kuru kelleler bildiğin ordu kurmuşlar ya. Onların da lazer silahları var bu arada. Bize uzaktan ateş edebiliyorlar. Of, olamaz. on sekiz can. Mehmet Akif öldü. Mehmet Akif'in şapkasını takıyorum ben bu arada. Evde kalıyoruz değil mi arkadaşlar? Sokağa çıkmıyoruz. Evde kal, evde kal, evde kal.
Eh. Evet, evde kalıyoruz.
Evet, biz hep evdeyiz. Kendinize eğlenceli zaman geçirecek alternatifler bulabilirsiniz.
Ne? Evet. Biz öyle şeyler yapıyoruz.
Evet, o oğlumla birlikte yapıyoruz biz. Çocuklar. Bizim bal yine uçuyor.
Şu şu Supra bol, şu şu balı almam lazım.
O Suprabalı, evet.
Biz buna bal diyelim. Biz buna bal diyelim.
Tamam bu. Evet, bu bal peteği diyelim biz ona.
Hı hı.
Bal peteğini almamız lazım.
Buraya atacağım. Bal.
Aa, olmadı bir daha. Oldu mu?
Olmadı. Buraya
Biraz yukarıdan, biraz yukarıdan. Bir daha ateş. Şimdi evet. Hmm, oo, nereye gitti?
giremedi.
Aha da gir.
Girmedi.
Neden girmedi? Az önce de aynısını yaptım. Çok aşağıdan atıyorsun. Niye yapamıyorsun? Biraz yukarıdan yapman gerekiyor. Birazcık daha yukarıdan. Hmm. İşte böyle dostum, işte böyle. Mehmet Akif bizi kaydırdı bu arada. Mouse'u fazla hareket ettiriyorsun yavrucuğum, çocuğum. Farkında mısın bizi hareket ettirdiğini Mehmet Akif?
<laughs> Değil. Ya bir atamadım ya. Ne gıcık. Ne gıcık ya. Çok gıcık.
Ama biraz yukarıdan yapman gerekiyordu. Az önce öyle yapmıştım Mehmet Akif'ciğim. Sen sürekli ortasına atmaya çalışıyorsun.
Ha böyle mi?
Hayır, öyle değil. Tam, hayır, tam o siyah simitin üstüne. Evet, gördün mü?
Anne diğer tarafa gitti. Tekrar. E, tekrar yapabilirim.
Bu adam kim? İngiliz mi?
Bilmiyorum.
Kaktüslerin dikenleri var. Hem de ne biçim ne biçim batar.
Bana batmaz çünkü zırhım var.
Hmm, güzel. Bir daha.
Simit. Biz de buna simit.
Ne etti lan? Bize mi geldi? Ne oldu? Oh. Oh my God.
Anne.
Allah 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 Allah. Nereye gitti bu? Gel bakalım bal peteği.
Nom nom nom.
Yakaladık. Hadi şimdi devam. Biraz yukarıdan. Evet.
O ne?
Dındırı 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 dındırı.
Ya
Bir de bir şey sorabilir miyim?
efendim.
Bunu ne yap yapmaktaki amacın ne? Ne olacak?
E, bu, bu kapıyı açmayacağım.
Ha, kapıyı açacaksın. Tamam. Onun nereye gitmesi gerekiyor? Kapıya mı?
Hayır kapıyı değil. Buranın içine girerse kapıyı açıyor. Ya nasıl açayım?
Allah Allah, ben bir şey anlamadım ya bu işten.
Ya bir açamayacağım.
Kapıya mı denk getirmen gerekiyor acaba? Ne yapman yani ben...
Ya bur buraya getireceğim. Baksana kablo var kapıya doğru bunda.
Tamam kablo var da Mehmet Akif'ciğim o bal peteğini oraya atma. O bal
Peteğinin nereye gitmesi gerekiyor?
Bal peteğinin buraya, bunun içine, bunun tam ortasına gitmesi gerekiyor.
He, o zaman biraz daha aşağıdan yap. Dediğin gibi. Ben demin sanki farklı olmuştu.
Ama sıçrıyor.
Sen şey bebekli. Niye kısaldık biz? Boyumuz kısaldı değil mi? Amma takıldım buraya.
peteği... Oo nihayet. Ne oldu ya? Aa, aha da düşman karşıda.
Anne bu.
Oo geldiler. Allah Allah Allah. Evet, buranın arkasına ateş ateş. Arka arkaya ateş açamıyor musun?
Ana. Şaka.
Hadi hadi alana çıkma, alana çıkma, vurulursun. Bak kırk sekiz canın kaldı. Önce onları haklaman lazım hadi. Oo elli beş canları da var. Ama ama asana asana lan. altmış beş otuz dört olamaz. Ay. Aa, kaçlar oraya. Bak saklandı oraya, görüyor musun?
Öldürdüm. Of.
Nasıl öldürdüm ben anlamadım, oraya karşıya ateş ediyorsun onlar orada değillerken.
Hı. Hayır onlar bu, bu duvarın arkasındaydılar.
Yani ben ilginç. Yani şu çocukların yaptıklarına bazen ben akıl sır erdiremiyorum Mehmet Akif'ciğim ama sen onu nasıl yaptın ben hala anlamış değilim, anlamaya çalışıyorum.
Anne şurada bir.
Aha da bir kilitli kapı daha var. O, o gördün mü bak. O gördün mü oradalar. Oradalar. otuz dört canı kaldı.
O anda can geldi. <laughs> kırk dört can. Aa, niye attın şey? Onun yanında yemiş mi varmış? Çok güzel. Haydi gidelim hay. beş, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ee, bir dakika.
Evet. Evet işte bu. Güzel. Devam. Devam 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 devam. Sola bak bakayım var mı? Sola bak, sola bak, sola bak. Oo, hem orada. Hemen haklı onu. Hemen hemen. Olamaz, öldü.
Bir, bir o mu? O da mı öldü?
Acele etmen lazım.
Acaba?
Sanki öldü gibi geldi bana.
Ee, bur burada doğdun.
Burada geldik tekrar. Uzun ince bir yoldayım. Aa, o burada koyunlar var.
Oo.
Koyunları hep bırakmışlar, biliyor musun o ölenler? Kuru kelleler. O orada yemiş var. Ha, yemişe ihtiyacın yok. Bak işte burayı haklasaydın gelip buradan yemişini alıp canlanabilirdin ama ee, güçlenebilirdin ama olmadı.
Ee, bir şey arıyorum.
Ne arıyorsun?
Heh, buraya basacaktım.
Evet. Belli zaten.
Nom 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 nom. Hmm, arı.
Ha, geldi sana. Hadi bakalım.
Oo. Arı kovanı diyelim aslında buna.
Arı kovanı mı? Yok canım, arı kovanla ne alakası var?
Hı.
Hiç benzerlik bile yok. Aha da açıldı. Aa, oraya. Orası, orası da var. Ha, orası da diğer tarafa geçmek için.
Ana! Düşmanlar var burada.
Oo, pusu kurmuşlar sana. Hem de yukarıdan. Olamaz. Vay vay.
Bu bir şey diyor. Ne diyor bu?
yüzde doksana dahil misin? Ne dedi bir daha bak. Dahil misin bakalım. Ha, yüzde doksan dahil misin bakalım. Ne diyorsun ya?
Yüzde doksanı dahilim ben.
Ah, what's the matter my friend? What's the problem bro? Ne diyorsun?
Hoppa. Oraya atmam gerek.
Ne?
Bur buranın içine atmam gerek.
Ya.
Ne yaptın? S'ye niye bastın bu arada?
Geri gitmek için.
Ha, S geri gitmek için. Tamam.
Ee, bir şey şuraya gitmem lazım.
Orada düşmanlar var.
Buraya.
Kuru kelleler var. Gitmişler mi? Niye? Oradalar. O anda gitti. <laughs>
Ana vurdu.
Vurdu, ölmedi çünkü zaten canını görüyorsun orada. Çok ters atıyor. Alttan ateş etsene alttan. Ne yapıyorsun?
Onları öldürmeye çalışıyorum.
E devam et yoluna. Olmuyor mu?
Bir dakika. S.
Ya açık alana çıkma.
Yine öldüm.
Onlarla iyi mücadele etmen lazım Mehmet Akif. Çok çabuk vuruyorlar seni.
Buradan başladım ta.
Yani en baş hep buradan başlatıyor.
Dan dan.
Na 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 na.
Mm, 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 mm. Nya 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 nya. Nya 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 nya. Pu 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 pu. Oradalar mı hala? Bakayım. Hmm.
Baba baba.
Oha!
Oo, bir sürü bir sürü geldi. Bir sürü. Amanın! Mehmet Akif kırk iki. Hadi kaç bir yerlere saklan. Saklanarak ateş açman lazım. Bak onlar nasıl saklanıyorlar senden. Of, geldi dibine. otuz altı, otuz beş, yirmi dört, yirmi üç. Hadi. Hadi bir anda bir anda hakla hakla hemen vur vur. Patlat patlat sana.
Oh!
İşte bu iş.
Ödüm patladı.
Çok. Bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha. Evet. Haydi. Hadi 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 hadi. Oo, al canı. Oh çok güzel.
<sighs>
İyi yırttık ha, değil mi? Koyunu da al.
Evet.
Ah, yüz seksen beş koyun. yirmi can. Canı yalnız az.
Oha! Savaşa girdim ben.
Ama öldün.
Savaşa girmem.
Ölmedin. Kaç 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 kaç.
Savaşa girmedim.
on tane canın kaldı Mehmet Akif. Çok çabuk seni haklar o. Arkada üç tane var. Oo, üç tane dört tane falan var. Sıkıştın, köşeye sıkıştın. Alttalar onlar. Ohan da gitti. Vay güzel, bravo. Çok az ama ölmedi hala. Bir tane daha. Ohan da gitti. Ohan da o da gitti. Kaldı bir tane.
Ana.
Aman aşağı düşme. Aşağı atın.
Anam kafasına gelmedi.
Sen de at. Aha da gitti. Dur, ölmedi. yüzde beş. Güzel taktik Mehmet Akif. Süpersin. Çok az, çok az. yüzde beş. Çünkü senin de yüzde on çok kritik bir an şu anda. Evet, at. Evet, işte bu. Harikasın.
Öldü.
Harikasın, muhteşemsin. Aha da orada. Aa, aa.
Ana! O ne arıyor orada?
Aa, sıkışmış, çıkamıyor oradan ha. Mehmet Akif. İyi taktik, bravo.
İkiye basayım, silah atayım ona.
Miau. Saklandı oraya. Yukarıdan, yukarıdan. Gel.
Olmuyor. Küpü kaldırmam lazım.
Saklandı Mehmet. Oha, işte bu, işte bu adamım, adamım sen bir harikasın. Hareketlere bakın ya. Mehmet Akif sen bu işte ustasın dostum. Neyse, nazar değdirmeyelim, devam edelim.
Düşman gördüm.
Bir sürü düşman var etrafımızda çünkü. Uuu, Mehmet Akif buradan çıkman çok zor ya. Buradan
Anne görmüyor.
ona yandan bir tane patlatacağım ama. Sen, uç seni görüyor. Sana ateş ediyor çünkü. Sen silah, bir şey söyleyeceğim. O artı kısmı niye tam üstüne denk getirmeden ateş ediyorsun Mehmet Akif?
Ne?
Bak, bak şu artıyı e, üstüne denk getirmeden ateş ediyorsun. O nişan alma yeri. Tam üstüne denk getirirsen kendine ateş etmiş olursun. Üstüne getirmen lazım. Heh, şimdi ateş et. Gördün mü? Aa, öldü. O yüzden vuramıyorsun yani bence.
Ateş etti bana.
Geldik yine aynı yere. Dön dolaş aynı yere geliyoruz.
Orada düşman mı gördün?
Şu kapıyı açmayı denesen nasıl olur? Oraya, oraya gitmesen.
Hayır, anahtar lazım onun için.
He, anahtarı da oradan alman lazım.
Anahtarı on, o, oranın içi, içeri, içerisinden almayacağım.
Kontrol W ile eğiliyoruz.
Gittiler mi acaba?
He, gittiler, giderler mi hiç?
Gitmişler. Bak.
Onlar saklanmışlardır bir yerlere.
Gitmişler. Yoklar.
Şurada gelme geri, niye geliyorsun?
Bu ne?
Geldi geldi.
E, geriye gideceğim. Suprabol almam lazım. Arı kovanı almam lazım.
Ee, e, buraya tekrar geri niye geldin o zaman? Sen de onlara meydan mı okuyorsun? Ne yapıyorsun?
Hayır, ger- geriden arı kovanı alacağım.
Ne diyor bu? İlginç gerçekler. Bu noktada oyuncuların yüzde doksanı bir kapıyı basitçe güç küpleriyle engelleyebileceklerini unuttu. He, güç küpleriyle engelleyebilirmişsin. Nasıl oluyor? Anlamadım.
Sen anladın mı? Evet,
Ben galiba anladım. Ben de anlamadım.
Güç küpü. Acaba şunun üstüne güç küpü mü koyman gerekiyor? Nedir? Ben anlamadım. Yok.
E buradaki adam gitmiş.
O tahtanın üstüne koy güç küpünü. O adam dönüşük bir adam.
Aa, burada bir şey var. Burada
Atma var. Anahtar işte. Burada anahtar.
İşte anahtar. Yo, yeah. Anahtarı bulduk arkadaşlar, çocuklar, gençler. Anahtarı aldık, gidiyoruz. Diğer kapıyı da açacağız. Bakalım şimdi karşımıza ne gibi yeni maceralar çıkacak. Merakla bekliyoruz. Az önce çok ciddi bir kuru kellelerle mücadelemiz olmuştu. Ee, ondan üstün bir mücadele sergiledik ama son anda onlar bizi hakladılar. Tekrar kaldığımız yerden devam ettik ve anahtara ulaştık. Evet. Oo, burada da Supra Ball. Geldik. Buradan geçiyoruz. Bir tünele giriyoruz. Nedir bu? Bir tünel daha.
E?
Değişik bir yer.
Anne Supra Ball alacağım la.
Supra Ball'ı almadın mı? Ha, bir tane.
Supra, Supra Ball'u oraya koymuştum ama yok. Supra Ball'u o e, mağara gibi yere koymuştum ben.
Koymuştun ama olmamıştı galiba.
Tamam şimdi koydum. Ol, koydum ama oldu. Olmuştu. Galiba öldüğümden dolayı oldu.
Galiba. Ha, onu oraya koyduğun için geçiş sağlıyor sanırım.
Bak.
Ha, çok güzel. Süper.
Çünkü buranın içinde bulmacalar var.
Bu neymiş? O ne? Orada bir halka var.
Buranın iç...
Muhtemelen Supra Ball'u o halkanın içine atacaksın gibi geliyor bana. E, ne işe yaradı bu?
Bu, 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 bu böyle deneyeyim bir dakika. Bak. Bunu şöyle atacağım. Oraya gelmesini sağlamam lazım. Şey, şu e, hani şu halka var ya, oraya gelmesini sağlamam lazım. Çünkü burada cam var.
Hmm.
Böyle olur belki. Böyle deneyelim.
Yine bakalım. Oh my.
Haydi.
Ha, bir... Ya hadi be, çok az kalmıştı.
Belki olurdu değil mi?
Olamaz. Çok yaklaşmıştın. Hadi bir kez daha. Hadi işte, hadi geliyor. Hadi hadi.
Gerisine gitti.
Olamaz. Zor bir yer, etap ya.
Zor bir bölge.
Evet.
Şuradan.
Biraz daha yukarıdan. Ama yine aşağıdan attın.
Anne. Bir dakika. Bir de aşağıdan deneyeyim.
Aşağıdan bence deneme, yukarıdan dene. Daha yukarı, en yukarıdan dene.
Kim demiş en yukarıdan?
Aa, Mehmet Akif ya, ben bir şey demiyorum artık, sen bu oyunun ustasısın, tamam kesin. Ben demiştim.
Bu ne? Ha, şuraya küp koyacağım.
Hadi bakalım. Oo.
Ee, şimdi tekrar buraya gideceğim.
Orada da zıplama rampası açılmış.
Hobidik, hobidik, hobidik.
Güzel. Orada bir kol daha var. Bu nedir?
Ee?
Neyi açtı bu?
Ana şu, şu düğmeye basacaktım. Unutmuşum.
O an bir şey yukarıya çıktı orada ya, sen ona basınca.
İşte or oradan oraya gitmem lazım.
Ha, oraya zıplaman gerekiyor.
Bir, iki, üç.
Aa. Güzel. Oradan da karşıya mı?
Bir, bir, iki, üç.
Nereye? Ha. Orada bir buton var.
Ee, bir.
Hmm, bas bakalım.
Bu açıldı.
Hop.
Oo.
Oha. Oha da. Buralarda o bir anahtar daha. O anahtar neresi için acaba? Sen görmüş müydün hiç kilitli, kilitli bir kapı?
Ben de görmedim. Aa, burası.
Ha.
Anahtar nerede? Burada. Açıyorum kapıyı burada.
Vay, burası. Ne yapıyorsun adamım?
Ee, bu, bunu, bu bulmacayı çözmeye çalışıyorum.
Hmm.
Bulmacayı çözmeye çalışıyorum. Bir de buradan deneyelim. Şuraya zıplayalım. Hop hop hop. Hop tamam. Şimdi kaldıracak mı? Kaldır. Ne kadar düşman var.
Oo, oo, çok kalabalıklar.
Hadi bay bay.
<laughs> Onları kışkırttın, hemen kaçtın Mehmet Akif.
Bak orada. Hadi asansör.
Aa, güzel. Olmadı sanki. Olmadı.
Oldu. Bravo. E, oraya mı atlaman gerekiyor? Aynı yere geri geldi. Aha. elli dört, kırk sekiz, kırk iki. Hızla, hızla. Ölüyorsun. otuz yirmi dört. Gayret. Ne yapman gerekiyor? Önüne küp alsan onları...
Buradan vuramazlar.
Ha, kendine siper yap işte bu ya.
Öldürdüm.
Hepsi gitti mi? Kaldı.
Üç tane daha var.
yirmi dört canın kaldı, ona göre dikkatli ol. on iki. Çok iyi bir atış yapman lazım. on bir, on.
Anne.
Olamaz. Bitti.
Oo. Ana.
Oo.
Hop.
Hop bak.
Paraları. Çil çil paraları alacağız.
Gelsin çil çil paralar. yüz doksan bir, yüz doksan iki, yüz doksan üç, yüz doksan dört, yüz doksan beş, yüz doksan altı. İyi bari koyunlarımız gitmiyor Mehmet Akif her öldüğünde. Yoksa bayağı bir problem olurdu. Gerçi oyunun tasarımını ona göre yapmışlar. Aksi takdirde bu sefer bir sürü para toplaman gerekirdi.
Hmm.
Onun için de bir sürü oyun, yani koyun koymaları gerekirdi bence de. Tabii ki de. <laughs>
Evet. Dede de. Bakalım oluyor mu?
Aa, yukarı çıktın ha.
Şuraya lazer gider mi diye bak bakmak istiyorum. Gitmesi lazım oraya lazer. Çünkü e, nereye açıyordu? Hatırlayamıyorum.
Bunu açtın mı? Açmadın, onu açsana bir.
Bu boruları değiştiriyor. Böyle bir böyle bir deneyelim.
Ha. Bir de öyle dene tabii. Ne oldu?
Yine olmadı.
Şurada bir tane daha var sanki. Yok.
Yine olmadı.
Yine olmadı.
Yine deneyelim şunu.
Evet, son bir kez daha deneyelim. Ondan sonra
Böyle olur.
dene bakalım bir kez daha. Evet. Oo, harikasın. İşte oldu. Ha, asansör geliyormuş.
Yine gidiyor ve yukarı çıkartıyor.
Evet. Evet arkadaşlar. Bugünlük ne yapıyoruz?
Videomuzun sonuna geliyor.
Evet. Bakalım gelecek bölümde bizi ne gibi maceralar bekliyor? Ne gibi tehlikeler bekliyor? Hep birlikte göreceğiz. Biz de merakla bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Dostlarınıza, arkadaşlarınıza, sevdiklerinize tavsiye edin. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.